Teyzesinin ballısı. Teyzesinin bir tanesi. Uyumuş numarası mı yapıyorsun sen? <laughs> Bakın arkadaşlar, burada da oyun açık. Çok numaracı ya. Sana kahvaltıyı ne yapayım Fatih? Patates kızartabilirim.
Hatice şey yok mu? Makyaj temizleme suyu.
Yok abla ya.
Niye?
Yok ki. Alacaktım çarşıdan aldım.
Peki tarak var mı?
Var.
Tarak var mı?
Var. Fatih. Zehra ne yapayım? Kızartma.
Patates.
Patates kızartması yapacağız.
Patates. Patates, patates, patla.
Zaten geldiğimiz gün patates yedik. Yeter bu kadar bana.
Bence de ama senin kardeşin olmadan doymayacak.
Fatih her gün bir tane patates yemezse olmuyor.
Aynı Fatma teyzesi gibi. <laughs> Kahvaltı hazırlayacağım. Anneannem burada. Aa, bunun adı neydi? Unuttum. Neyse o gelince söylerim. O tarlada. Burada dün gelen yayla çileğinin reçelini yapmış. Burada taze fasulye yapmış. Ben de çay demledim. Çocuklara patates kızartacağım. Arkadaşlar burada biberlerimizi kızarttık. Ben bunu Instagram'da keşfete düşmüştü. Gördüm. Ablam da aynı şeyi görünce yapmış. Burada 3 diş sarımsak rende böyle ezdik tuzuyla beraber. Burada da sirkemiz var. Şimdi bu sarımsağı. Şimdi burada sarımsağı bardağa koydum. Bir yemek kaşığı sirkeyle bunu karıştırıyorum. Tuzunu da atmıştım sarımsağı ezerken. Ve bunu bu şekilde döküyormuşuz. Bu çok lezzetli, çok güzel oluyormuş. Ablama da dedim ki yaylaya çıkacağız. İnşallah midemize dokunmaz. Valla inşallah kızlar. Bakalım biz de yeni deneyimleyeceğiz. Güzel olursa sizlerle paylaşırım. Şöyle kahvaltıyı hazırladık. Anneannem de tarladan geldi. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra yaylaya çıkacağız inşallah. Buyurun yaylacılar.
Ben büyük anneannemin kucağına geldim.
Yaylacılar doluştu, gidiyoruz. Çok mutluyum hadi Zehra.
Ben büyük anneannemin kucağına gelmek istiyorum.
Hayır.
Haydi al ıslak mendil. Kayın kenara. Yok anneniz otursun o kenardan.
Ben tableti aldım mı Zehra?
Abla.
Zehra tablet aldın mı?
Hayır.
Almamış.
Almasın abla ya.
No.
Fatma teyzenin evi.
Ben buradan.
Çağırın buradan. Fazela oradan gitme, hayır.
Anneanne.
Güzel yoldan git.
Anneanne.
Anneannesi. <laughs> Kapılarda anneanne anneanne diye bağırıyordu.
Hani Nuray?
Ha burada.
Seni çok özledim.
Ay.
Acayip özledim hem de ya. Şevat şu kalanını bana getirsin. Aman. Kızım. Ben böyle bir
Çok özledim sizi. Çok çok sabırsızlandım. Oh. Hele bakayım sizin şöyle boyunuza posunuza. Hele bakayım. Ne kadar güzel büyümüşsünüz. Aynen, sağlıklı olsun inşallah.
Ya bir şey söyle. Sağlık.
Kızlar, yaylacılar toplandık, gidiyoruz.
Biz arkadayız.
Dur beni.
Acaba niye bizim arkalar?
Türkler burada.
Şimdi kara o balon patladığı zaman Fatma'yla Muhammed'e
Zeynep Hanım burada.
Ben Muhammed'in ilk çocuğunun kız olmasını çok isterim.
şeyle düğmelerini He?
Bakalım cinsiyet videosunu yarın yayınlayacağım. Cinsiyet partisi yapacağız yaylada arkadaşlar. Şimdi tahminleri alacağız.
Azıcık sesli konuşun ya, ses gelmiyor buraya.
<laughs>
Haftaya bayram, cuma günü.
Hamişler önde yerlerini kaptılar.
Ben diyorum ki Fadime yengem eski kadınlar.
Cumartesi günü, cumartesi günü.
Burada kaldık. Araba bozuldu. Neyse ki çok güzel esiyor. Kübra Hanım çok hanım neredesiniz? Ay şurada akan suyun güzelliği. Koştuk ettik, şımardık, coştuk. Annemin getirdiği hediyeler. Bir şeker getirmiş. Kız bu şekerler çok güzel ya. Acaba? O kime acaba? Abla annem bizim burayı karıştırdığımızı görürse birazcık kafamızı kırabilir. Bize bayram çikolatası da getirmiş. Benimkini kırmaz, seninkini kırsın. Siz zaten hamilesiniz diye hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Acaba bu ne?
Bilmem. Bütün işleri de ben yapıyorum. Fırçayı da ben yapıyorum. Ben anlamadım bu işten bir şey ya. Neyse anneannemin yanına gideyim fırçayım biraz. Yardıma gel.
Ya var ya, siz zopalıksınız.
Yani çok haklısın ya.
İnan ki ara böyle iş olmaz. Sonra yapabilirdiniz. Bu kadar insan aç.
Doğru. Bu kadar insan aç. Doğru. Muhammed eniştesi de gitti çarşıya.
Bu
Kola aldı, ekmek aldı.
Böyle böyle.
Peki ne öğretmiş Muhammed eniştesi? Bakın.
Fışta ha ha ha. Böyle inekler kaçıyor.
Nasıl kaçıyor? Bir daha yap.
Şu anda
Fışta ha ha ha.
burası cennet.
İnek görürseniz bunu deyin.
Böyle çay.
Fışta ha ha.
Vallahi Hatice.
Bakın
Geldim anne. Ablam şimdi çocukların ekmek arasını yapıyor.
Ona bol Anne mayonez nasıl?
Biz çay içeceğiz. Onların ekmek arasını vereceğiz. Biz böyle salata yaptık. Köfte kızarttık. Çay var. Makarna. Benim açtığım yufkalardan hep birden oturup böyle çayımızı içeceğiz.
Ablam masaya herkesten önce oturmuş. Maşallah subhanallah. Şimdi yemeğimizi yedik. Herkes dağıldı. Bulaşığı ben yıkadım. Eski usul <laughs> olduğu için çok uzun sürdü yıkamam. Çünkü su ısıt. Minnacık akıyor şey. Çocuklar şurada oturuyor, oynuyor. Annemler de şu tarafta oturuyorlar. Anne! Anne kaç kişisiniz? Çay getiriyorum.
Geliyordum sana yardım etmeye.
Yok çay oldu, geliyorum ben.
Açamıyorum Fatih, buna kolluk lazım. Diyorlar ki tekme mekme. Sen biliyor musun nasıl açılır? Bir aç bakayım.
Aç bakayım. Ya adamsın ya.
Aa.
Adamsın sen. Neyse çayları koydum, götüreyim şunları. Ay Fatih çok komik çocuk ya. Ayla çocukları. <laughs>
İsmail. Onları çek Fatih. İsmail seni gören bağırıyor.
Ay.
Fatih.
Dondurmacı geliyor. Ha? İsmail dondurmacının adı anne. Fatih. Bir şey diyeceğim. Bende para yok. Niye gidiyorum? Gidiyorum. Fatih gelir ha. İsmail gelir buraya, gelin. Gittiler ta arabaya. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Havaya bakar mısın? Simsiyah bulut çöktü. Acayip yağacak bence. Ama bu taraf bembeyaz açık. Neyse dondurmacıya gidelim. Çok fena yağacak ve akşama soba yakarız. Güzel bir şey. Geliyorum geliyorum. Dondurma yiyecek. Oh mis gibi tezek kokuyor. <laughs>
Dondurmuş abi.
Ne yapayım bunlara şimdi ben yağmur gelmeden <laughs> kaçayım.
Neyli var?
Evet, sağ ol.
Kökürlü.
Bu sana bir şey soruyor abi.
Efendim dinleyemedim.
Neyli var? Yarın gelecek misin?
Hayır.
O zaman biz yarın evdeki dondurmamızı yeriz.
<laughs>
Tamam, olur. Aşağı inersek ben daha çabuk veririm.
Fatih ya.
Aşağı iner, az geri, az geri.
Ay burada inek vardı. Yok mu?
Neyli var?
Anneannen geliyor.
Nerede?
Anneannen geçtiydi orada ama.
Ha, inek vardı ama almışlar içeri. Hiç hayvan göremedik.
Ay bir de şaka yap.
Kolay gelsin teyze.
Şakacı amca değil mi?
Hoş bulduk. Ben kimim? Yılmaz Patan'ın gelininin ablasıyım. Oldu, <laughs> hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sos yok. Sos dükkanda.
Bana şaka.
Dondurmaları aldım. Kaçın kaçın kaçın, yağmur geliyor, koş koş. Koş, fırtına geliyor, sobayı yakın hemen.
Ya dondurma.
Aa, git git hemen söyle, git hemen İsmail'e. Fatma. Hemen <laughs> koş.
Ya o zaman onlardan alayım.
Hayır, hayır.
Git git. İsmail abine git hadi. <laughs> Fatma. Fatma.
Yaylaya doğru.
Soğuk baklava mı geldi? Ciddi misiniz?
Soğuk baklava vardı ya orada.
Var mıydı?
Vardı ya.
Can.
İki tanesini bana 10 TL diyor şimdi adam. Ne olacaktı?
Perişanlığınızı çekiyorum şu an. Bir gitti.
Nereye gitse bizim için uğraşıyordu.
Bir gittiniz, neler topladınız?
Yoğurt aldım size.
Ha biliyorum onu. Ben biliyordum, o yüzden peşinize takılmadım.
Ya.
Gelmez bunlar hemen.
Ama benim kızım sırgan istedi.
Bir şey diyeceğim, burası şu an uçuyor. Ama şu gökkuşağının güzelliğine bakın. Çok güzel. Ama uçuyor. <laughs> Tülbentimizi kafamızda zor tutuyoruz, yemin ederim.
Hayatımda ilk defa gökkuşağı görüyorum. Seveyim mi?
Gidebilirsiniz. Ay çok komikler ya. <laughs> Gel gel. <laughs>
Ben de kafamda yok ki. Allah'ım. Allah'ım amin.
Dur. Gel buraya. Eşek seni. Duan et.
Ey Allah'ım verdiği güzellik daha çok ya güneş çıksın amin.
Bakın şimdi gökkuşağın arkadaşlar. Şu uçtaydı. Şu uçtan böyle komple geldi. Çok iyi değil mi ya? Gördünüz mü? Bütün bir gökkuşağı oldu.
Aa, Hatice teyze şu doğuyor değil mi?
Evet, harika. Herkes içeride oturuyor. Biz annemle böyle çimenlerde oturuyoruz. Dedik ki daha ne zaman geleceğiz? Tadını çıkartalım şu güzelliğin. Akşam güneşin batışını izliyoruz burada. Şimdi
Tamam
Ondan sonrasında bir bak annemler peynir mesela şurada fare var.
kız kıza gecesinde tek erkeğimiz Fatih. Fatih bize bu gece sahip çıkacak değil mi Fatih? Böyle çay fare var.
Yanında şunun yanında şey var.
Yani fare vukuatı yaşadık ama hallettik çok şükür.
Peynir var. Ondan peyniri fare Ben buna bayıldım valla.
Böyle bir çay tepsisi hazırladık. Baklava, soğuk baklava. Böyle abur cubur, tuzlu kurabiye.
Şeyin pencere açık.
Patates. Evet. Şimdi çay içeceğiz.
Onlardan var orada.
Gibi şey peynir yapmış, annem de bulmuş hemen.
Evet, tuzlu da var. Şimdi çay içeceğiz arkadaşlar. Sohbet muhabbet edeceğiz. Arkadaşlar lüküs ışığında böyle bulaşığımızı yıkadık. O kadar güzel ki. Elektrik yok. Elektrik vardı şu an mutfakta yok, öyle söyleyeyim. Televizyon yok, internet yok, hiçbir şey yok. Bir odaya sıralandık. Şimdi yatacağız. Çok eskilerdeki gibi. Bu şekilde olunca böyle sohbet muhabbet daha koyu oluyor tabii ki. Umarım bu videomu sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.